Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben İsmail Çınar. Sizlere faydalı olacağını düşündüğüm yeni bir video ile karşınızdayım. Özellikle banyo ve tuvaletlerde herhangi bir problem olduğu zaman içeriden kilitli kalan kapı nasıl açılacak? İçeride bir bayılan olabilir, hasta olan olabilir, yaşlı olabilir, kapıyı açamıyor olabilir arkadaşlar. Ya da herhangi bir durumda kendinden geçmiş birisi içeride kalmış ise dışarıdan nasıl müdahale ediyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kapının kilidinde bir çentik var. Evdeki imkanlarla normalde bu tornavidayla açılabilir ama büyük tornavidayla eğer herhangi bir şey bulamıyorsanız panik yapmadan evden bir tane kaşık alıyorsunuz arkadaşlar. Kaşığın bu tarafıyla da bu tarafıyla da açılabilir. Buradan kilitli olan kapıyı gördüğünüz gibi açabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan kilitleyebiliyorsunuz. Kilitli kapıyı da açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu basit gibi gözüküyor ama çok önemli bir ayrıntı arkadaşlar. İçeride bayılan olabilir, hasta olabilir ya da düşmüş olabilir, yaşlılar olabilir. Onun için kapıyı açmamız için panik yapmamıza gerek yok. Kapıyı kırmamıza gerek yok. Fabrika buraya bir anahtar ağzı koymuş. Buradan herhangi bir anahtarınız, tornavidanız olmasa bile evdeki kaşık ile bunu açabiliyoruz arkadaşlar. Kapının kilitli olduğunu düşünelim arkadaşlar. İçeride hastamız var ya da düşmüş biri var. Yardım istiyor. Bunu dışarıdan bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Ayrıca bu kapıların kilitlerini ve kollarını değiştirmek için bu kapaklar nasıl açılır arkadaşlar? Çoğu arkadaşımız bundan alakalı soru soruyorlar. Bunların 3 çeşidi var arkadaşlar. Bu çeşitlerini paylaşacağım sizinle. Bunlar pasoludur, civatalıdır. Bunu çevirince gördüğünüz gibi açılıyor arkadaşlar. Burada dişleri var. Buradaki civataları da açınca kilitlerimizi de bu şekilde değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi karşısında söktükten sonra bu şekilde değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu civataları çok fazla sıkmayın. Kapılar hassas, deforme oluyor hemen. Onun için fazla sıkmaya gerek yok.
Bu şekilde kapağımızı da tekrar yerine takıyoruz. Üstteki kapı kolunu da değiştirecek olsak yine aynı şekilde bunların bu pasolu tipi gördüğünüz gibi çıkartıyoruz buradan. Yine buradaki cıvatalarımızı açıyoruz. Aynı şekilde. Bunu şarjlı matkapla da açabiliriz ama şarjlı matkabı torkunu ayarlayamazsanız cıvatanın yuvasını bozuyor. Kolun yerini değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Onun için gördüğünüz gibi kolu çıkarıyorsunuz. Eğer kolu arızalıysa, kırıksa yedek kolu alıp tekrar takıyorsunuz arkadaşlar. Aynı yere takıyoruz gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde bunun cıvatalarını da fazla zorlamadan aynı torkta sıkacağız arkadaşlar. Cıvatanın yuvasını bozuyor, laşkalaşıyor. Kapı kolu sürekli laşkalaşır arkadaşlar. Onun için şarjlı matkap kullanmayalım. Elle sıkalım. Fazla yüklenmeden hafifçe boşluğunu alıp bırakalım. Elle sıkıyoruz. Sonra tekrar kapağını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi kolumuzu değiştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu ve benzeri videolar için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder. İyi günler dileriz efendim.